Gülnaz, baban yaptı yapacağını gördün mü, ekti bizi. Patron levandan kesecek.
Aman kısa kesme kobra, git babama anlat derdini.
Aşk olsun Gülnaz.
İki. Tamamdır.
Ben içerideyken bu şaraplar mı değişmiş ya?
Aman ne değişecek? Ne vardı bu kadar içecek? Ay, aman babam dur gel. Yat şuraya. Ah, kafanı vurma. Ne vardı bu kadar içecek sanki ha?
Düşündüm kızım, geçmişi düşündüm.
Bir kere de geleceği düşün be baba. Bir kere de geleceği. Bu boy ne baba ya? Yataklara sığamıyorsun.
Benim sustalıyı buldun mu kız?
Bırak şimdi sustalıyı. Hadi. Allah rahatlık versin.
Ne oluyor ya akşam akşam bir rahat uyuyamayacak mıyız?
Ne o öyle el kol kalkıyor gene? He, küçük bey rahatsız mı oldu? Hadi yatağa hadi. Hadi.